Herkese merhabalar. Bu dersimizde aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturma konusunu göreceğiz. Şimdi aynı alana sahip dikdörtgenler oluştururken ne yapacağız? Bu dikdörtgenlerin alanını bilmek zorundayız ki aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturalım. Örneğin ilk örneğimize baktık. Burada bir dikdörtgenim var. Bu kaç birim kare? Öncelikle bunun alanını bileceğiz. Sonra bunun alanına sahip diğer dikdörtgenleri oluşturmaya çalışacağız. Bakalım nasıl ölçüyorduk alanı? Kısa kenar çarpı uzun kenar olarak ölçüyorduk. Burada birim karelerden vermiş. O halde 1, 2, 3. 3 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim burası. Dolayısıyla 3 çarpı 4, 12 birim karedir buradaki dikdörtgenimin alanı. Peki alanı 12 birim kare olan ve kenarları birim kareden oluşan başka nasıl dikdörtgenler oluşturabilirim? Şöyle yaparım. 12 kaçla kaçın çarpımıdır? 1 çarpı 12'dir değil mi? 3 çarpı 4'tür. Onu burada verdik. 4 çarpı 3'tür. Bu zaten yine aynıdır ama biz onu da oluşturmaya çalışalım. Ve nedir? 2 çarpı 6'dır değil mi? Şimdi bunlara sahip dikdörtgenler oluşturmaya çalışalım. Öncelikle 1 çarpı 12'yi oluşturalım. Şimdi burada 1 birim kare var. Peki o zaman 12 birim, 1 birim burada var. 12 birim aşağıya doğru gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Demek ki şu şekilde bir dikdörtgen çizdiğimde ne olmuş oluyor? Kısa kenar uzunluğu 1, uzun kenar uzunluğu 12, 1 çarpı 12 yine 12 birim karelik bir dikdörtgen oluşturmuş oldum. Peki şimdi bu 3 çarpı 4'tü. 4 çarpı 3'ü nasıl oluştururum? O zaman şuradaki kenarı 4 yaptım. Şunu 3 yaptım. Yine temelde bu birbirinin aynısı olmuş olacak. Yan çevirip buraya getirdiğimde aynı dikdörtgen oluşturmuş oldum aslına bakarsanız. 4 çarpı 3 bu da 12 birim karelik bir dikdörtgen olmuş oldu. Bir de ne oluşturacağız dedik? 2 çarpı 6'dan oluşturacağız dedik. Onu da şuraya yapalım. Kısa kenar uzunluğunu 2 ve uzun kenar uzunluğunu 6 olarak hesaplıyorum. 2, 4, 6. Şu şekilde çizdim. 2 birim burası, 6 birim burası. Dolayısıyla bu dikdörtgenimin de yüzey alanı 12 birim kare olmuş oldu. Yani şuradaki dikdörtgene bu da 12 birim kareydi. Bunun alanına sahip diğer 3 tane dikdörtgen oluşturabildik. Peki yandaki diğer dikdörtgene bakalım. Onun bir kenar uzunluğu, kısa kenar uzunluğu 1 birim kareymiş. Uzun kenarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16.
Demek ki bu dikdörtgenimizin yüzey alanı kaçtır? 1 çarpı 16 eşittir 16 birim kareymiş. Peki 16 birim kare yüzey alanına sahip bir dikdörtgenden nasıl farklı dikdörtgenler oluşturabiliriz? 1 çarpı 16'dan oluşturmuş zaten. Başka ne yaparız? 2 çarpı 8'den oluşturabiliriz. Ve 4 çarpı 4'ten de bir kare oluşturabiliriz aslında. O da bir dikdörtgendir sonuçta. Dikdörtgenin özel bir halidir. O zaman ne yapalım? 2 çarpı 8 dikdörtgenini oluşturmaya çalışalım. Şöyle kısa kenarını 2 birim ve uzun kenarını 2, 4, 6, 8 şu şekilde oluşturdum. Uzun kenarı 8, kısa kenarı 2 birim oldu. 2 kere 8 16. Demek ki 16 birim karelik bir dikdörtgen oluşturmuş olduk. Bir de ne yapacağız dedik? 4 çarpı 4'ten bir kare oluşturabiliriz. O da özel bir dikdörtgendir dedik. 4, 4, şu şekilde 4 çarpı 4, o da 16 birim karelik bir kare oluşturmuş oldu. Şimdi ne diyor? Alanı 60 santimetre kare olan dikdörtgenleri kenar uzunlukları doğal sayı olacak şekilde nasıl çizeriz gösterelim. Aslında bu deminki soruya çok benziyor. Çünkü alanı 60 santimetre kare olan bir dikdörtgen alacağız. Şimdi ne yaparız? 60'ı hangi sayılar bulur çarptığımızda? Yani 1 çarpı 60, 2 çarpı 30. Bu şekilde bulacağız öncelikle. 3 çarpı 20. Başka ne olur? 4 çarpı 15. Başka ne olur? 5 çarpı 12 olur. 6 çarpı 10 olur. Başka 7, 8, 9, 10. Yine 10'a geldik zaten. Buradan geriye döneceğiz. Demek ki ne yapacağız? Bu şekilde kısa kenarı örneğin 1 santimetre ve uzun kenarı 60 santimetre olan bir dikdörtgen çizeceğiz. İşte kısa kenarı 2 olacak, uzun kenarı 30 olacak. Bu şekilde dikdörtgenler çizeceğiz. Öncelikle kenar uzunluklarını bulduk. Şimdi ne yapalım? Örneğin şu şekilde bir dikdörtgen çizdik. Niye böyle çizdim? Çünkü kısa kenarı 1 santimetre olacak dedik. Öncelikle şunu çiziyorum. Uzun kenarı 60 santimetre olacak dedim. Böyle bir dikdörtgen çizdiğimde 1 çarpı 60, 60 santimetre kare alana sahip bir dikdörtgen çizmiş oldum. Diğerini gösterelim. 2 santimetre ve 30 santimetre kenar uzunluklarına sahip bir dikdörtgen. Şimdi bu biraz daha uzun olacak. Bu da bunun yarısı olacak 30 olduğu için. Şu şekilde çizdim. 2 santimetre ve 30 santimetre. Ne yaptım? Burada 1 çarpı 60, 60 santimetre kare. Burada da 2 çarpı 30'dan 60 santimetre kare, yine alanında bir dikdörtgen. Peki 3 santimetre ve 20 santimetreyi gösterelim. Şöyle biraz daha bundan küçük. Bu şekilde 3 santimetre kısa kenarı ve 20 santimetre uzun kenarı olan bir dikdörtgen. Yine 3 çarpı 20 eşittir 60 santimetre kare alanında. Daha sonra kısa kenar 4 santimetre ve uzun kenarı 15 santimetre olan bir dikdörtgen. Kısa kenarı 4 santimetre ve uzun kenarı 15 dedik. Şu şekilde 15 santimetre. Ve burada da yine ne yapıyoruz? 4 çarpı 15 eşittir 60 santimetre kare alanında bir dikdörtgen. Daha sonra kısa kenarı 5 santimetre ve uzun kenarı 12 santimetre. Onu da şuraya çizelim şu şekilde. Kısa kenarı 5 santimetre ve uzun kenarı 12 santimetre alanında bir dikdörtgen. O da 5 çarpı 12 eşittir 60 santimetre kare. Hepsi 60, 60, 60, 60 ve kısa kenarı 6 santimetre, uzun kenarı 10 santimetre, şu şekilde 6 santimetre ve 10 santimetre alanında bir dikdörtgen. Onu da 6 çarpı 10'dan 60 santimetre kare alanında bir dikdörtgen olarak çizmiş olduk. Bu şekilde gösterdik dikdörtgenlerimizi. Diğer soruya bakalım. Kısa kenarı 4 santimetre, uzun kenarı 6 santimetre olan dikdörtgenin alanına eş kaç dikdörtgen çizebiliriz bulalım. Şimdi bir dikdörtgen çizdim. Bunun kısa kenarı 4 santimetreymiş, uzun kenarı 6 santimetreymiş. Peki alanı kaç santimetre karedir? Eşittir dedim. 4 santimetre çarpı 6 santimetre eşittir 24 santimetre kare alanına sahip bir dikdörtgenmiş. Peki aynı alana sahip kaç tane dikdörtgen çizebiliriz demiş. O halde tabii kenar özellikleri, kenar uzunlukları doğal sayı olacak. 1 çarpı 24, yani kısa kenar 1, uzun kenar 24 santimetre olan bir dikdörtgen çizebiliriz. Başka 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 burada var zaten, 6 çarpı 4 zaten aynı şekil olur. O zaman 3 tane daha dikdörtgen çizebiliriz. Çizelim. Bir tane şu şekilde şöyle kısa kenarı 1 santimetre ve uzun kenarı 24 santimetre olan bir dikdörtgen çizdik. Alanı aynı mı bakalım. 1 çarpı 24 eşittir 24 santimetre kare. Evet doğru. Peki diğeri kısa kenarı 2 santimetre ve uzun kenarı neymiş? 12 santimetre. Şöyle yarısı kadar olsun. 12 santimetre. Evet, bunun da alanı 2 çarpı 12'den 24 santimetre kare oldu. Ve daha sonra ne çizebiliriz? Kısa kenarı 3 santimetre ve uzun kenarı şu şekilde 8 santimetre olan bir dikdörtgen de çizebiliriz. Çünkü 3 kere 8 de 24 santimetre kare alanına sahip bir dikdörtgen olmuş oldu. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.